Tatile çıkacaksınız ancak hırsız tehlikesine karşı akşam evde ışık yansın istiyorsunuz. İşe gittiniz, çay yapacaksınız ama sıcak su yok. Koca kazan, en az yarım saat sürer onun ısınması. Sabah işe geldiğinizde sıcak su hazır olsa ne güzel olur değil mi? Dükkan tabelanızın ışığı kendiliğinden açılıp kapansa. Bahçe sulaması mı yapacaksınız? Her gün motor belli saatlerde açılıp kapansa ne güzel olur değil mi? Nasıl olacak o iş? İşte bunlarla bu videoda dijital ve analog zaman saatlerini inceleyeceğiz. Zaman saati genel anlamı ile sizin belirlediğiniz belli saatlerde açılarak yine sizin belirlediğiniz belli saatlerde kapanan cihazlara denir. Bu cihazların sigorta paneline bağlanan daha profesyonelleri de bulunmakla beraber ben bu videoda ev tipi zaman saatlerini inceleyeceğim. Şimdi bu cihazların nasıl çalıştıklarına ve birbiri arasındaki farklarına bir bakalım. Öncelikle dijital saatimizin ayarlarının nasıl yapıldığıyla başlayalım. Şu ortadaki R tuşu reset anlamına gelip saatin bütün ayarlarını sıfırlayacaktır. Basıyorum. Kapattı. Şu anda saatimiz sıfırlandı. Saati ayarlamak için clock tuşuyla beraber week'e bastığım zaman yukarıda günleri ayarlıyoruz. Bugün Cuma, Thursday, Friday. Saati ayarlamak için clock tuşuna basık tutarak hover'a basıyoruz. Saatimiz 23. Minute basarak da buradan dakikaya ayarlıyoruz. Saat ayarımızı bu şekilde yaptık. Zamanlamamızı ise timer'la yapıyoruz. Bastığımız zaman birinci programın açılış süresi, birinci programın kapanış süresi, aynı şekilde 2, aynı şekilde 14. 14 tane programımız mevcutmuş bunda. Bunun ayarını yapmak için ise timer'a basıyoruz. Birinci programın açılış zamanını gir diyor. Buradan week'e bastığım zaman Wednesday, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, haftanın bütün günleri, sadece hafta sonu, sadece hafta içi, pazartesi, çarşamba, cuma günü, salı, perşembe, cumartesi günü, pazartesi, salı, çarşamba günü, perşembe, cuma, cumartesi günü, pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günü ve haftanın bu şekilde tek tek günlerini seçebiliyoruz. Diyelim ki sadece hafta içi çalışsın birinci program. Kaçta çalışsın? İşteyiz mesela. Çay kazanına bağladık bunu. Sabahleyin 7'yi biz de işe 8'de geliyor olalım. 7.30'da açılsın. Tamam, bu program şu anda kuruldu. Timer'a basıyoruz. Peki ne zaman kapansın diyor. Yine aynı şekilde ne zaman kapanmasını istiyorsak buradan seçiyoruz. Açılışını hafta içi demiştik. Kapanış da hafta içi olsun. Farklı günlerde de verebilirsiniz bunu. 5.15'te elektriği kessin. Timer'a basıyorum. Ne oldu? İkinci programa geçti. Şimdi saate tekrar geri gelelim. Timer'a tekrar basalım. Hafta içi sabah 7.32'de açıl. Hafta içi akşam 17.15'te kapan olarak birinci programı ayarladık. İstediğimiz gibi bu şekilde ikinci, üçüncü, Dördüncü, bu şekilde 14 tane programlama yapabiliriz bunun içerisine. Gün içerisinde farklı saatlerde de yapılabiliyor. Şimdi gelelim diğer tuşlara, ne işe yarıyor? Şu anda auto'da. Auto'da durduğu sürece içerisinde hazırda olan şu programı uygulayacaktır. Ancak biz bunu diyoruz ki açıl kardeşim sen. Ben seni kullanmak istiyorum bu süreler dışında. Manuel on dediğiniz takdirde bu sürekli elektrik verecektir. Manuel off dediğimizde ise elektriği kapalı konumda tutacaktır. Hiçbir zaman bu timer'daki sizin ayarladığınız programlara uymayacaktır. Manuel on da timer'daki ayarladığınız programlara uymayacak. Manuel off da ayarladığınız programlara uymayacaktır. Birisi her daim elektrik verecek, biri de her daim elektriği kapatacaktır. Timer'a tıkladık. Peki ben bu programı değiştirmek istiyorum ya da silmek istiyorum. Değiştirmek istediğiniz takdirde yine buradan değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Mesela ne oldu? Mesai saatleriniz değişti diyelim. Pandemiden dolayı 7.30 değil de 10'a alındı mesela. Bu sefer 9.30 olsun dediniz. Ya da ben bu programı tamamen silmek istiyorum dediniz. O durumda şuradan reset'e basıyorsunuz. 1'in 10'unu sildi. Timer'a bir daha basıyorsunuz. Off da silindi. Tekrar clock'a gelelim. Clock ile timer'a aynı anda basarsanız AM PM şeklinde gösterecektir. Yani 12 saat formatında gösterecektir bunu. Clock ile on off'a aynı anda basarsanız yaz saati uygulamasını gösterecektir. Yani ne oldu? Bir saat ileri aldı. Şu anda dijital zaman saatimiz 23.32'yi gösteriyor. 23.33'te açılsın diyorum. Şurada ışık yanacak. Cihazdan klik diye bir ses geldi. Devreyi açtı ve cihaz çalışmaya başladı. 23.34'te de kapansın komutunu vereceğim. Şu anda 23.34'te de kapansın komutunu verdik. Bir klik sesi geldi ve devreyi kapatarak elektriği kesti. Dijital zaman saatinin 16 amper 3600 Watt'a kadar da çalışma potansiyeli var. Bataryanın da 100 saat civarında götürdüğünü yazıyor. İçinde 1.2 volt metal hibrit şarjlı pil olduğu yazıyor. Herhalde doğrudur. Çünkü ben bu cihazı alalı yaklaşık 8-9 yıl geçti. Hala pilini değiştirmedim. Aynı pille kullanıyorum. Bazen kullanmayıp çekmeceye koyuyorum. Aylar sonra ihtiyacım oluyor. Ekrana baktığımda ekranda hiçbir şey gözükmemesine rağmen prize taktığımda ekran geliyor. Saatini tekrar ayarlıyorum ve çalışmaya kaldığı yerden devam ediyor. Bunun kullanımı bu şekilde. Gelelim analog zaman saatine. Analog zaman saatinin kadranın etrafındaki bu sayılar saati gösteriyor. Şu anda saat 11 diyelim. Saati bu şekilde 11'e ayarladık. Peki nasıl açacağız, kapatacağız? Şu anda zaman saatinin hiçbir tırnağı aşağıda değil. Hepsi yukarıda. Bu şu anda tamamen kapalı konumda demektir. Biz herhangi bir zaman dilimini açık konuma getirmek istediğimiz takdirde buradaki çentiği aşağı indiriyoruz. Şu anda buradaki aralık 15 dakikalık periyotlar bunlar. Bu 15 dakika yani 11'de açılacak, 11.15'te kapanacak demektir. Şu anda 4 çentiği aşağı indirdim. Bu 11'den 12'ye kadar açık kalacak demektir. Geri kalan Saatlerde ise kapalı konumda duracaktır. Mekanik zaman saatinin yanında bir mandal var. Mandal eğer bu konumdaysa zaman saatine göre hareket edecek demektir. Eğer mandal bu konumdaysa sürekli elektrik verecek demektir. Şu anda zaman saatini ayarladık. Ancak bunun göstergesi çok hassas olmadığı için 10-15 dakika içerisinde devreye girmesini planlıyorum. Ne zaman girecek tam olarak ben de bilmiyorum. Çünkü zaman saati üstündeki küçük çizgilerin her biri 15 dakikayı gösteriyor. Şu anda 11'i sanki biraz geçkin gibi. Mekanik zaman saatinin 16 amper 3600 Watt'a kadar da çalışma potansiyeli var. Şimdi aralarındaki farklara bakalım. 1. Hassasiyet. Dijital zaman saati 1 dakikalık hassasiyetle ayarlanabiliyorken mekanik zaman saati 15 dakikalık hassasiyetle ayarlanabiliyor. Bu da hassas işlerle uğraşıyorsanız sizi dijital zaman saatine yönlendirecektir. 2. Dahili pil. Dijital zaman saati içinde bulunan dahili pil ile saati hafızasında tutabilmektedir. Elektrik kesilse bile zaman ayarını kaybetmeyecek ve elektrik geldiğinde çalışmaya kaldığı yerden devam edecektir. Ancak mekanik zaman saati çalışmak için elektriğe ihtiyaç duyar. Elektrik gittiğinde duracak ve geldiğinde ise saati yeniden ayarlamak gerekecektir. Biz az önce saati 11 ayarlamıştık mesela. Aradan bir saat geçsin, bu hala 11'i gösterir. Neden? Çünkü prize takılı değil. 3. Program sayısı. Dijital zaman saatinde program sayısı 14 iken mekanik zaman saatinde bu sayı 96 oluyor. 4. Günlük ve haftalık program. Nasıl ayar yapıldığında gösterdiğim gibi dijital zaman saatini haftanın belli günlerine göre ayarlayabiliyoruz. Ancak mekanik zaman saatinde böyle bir şey mümkün değil. Biz şayet 11-12 arasında çalış dediysek bu haftanın her günü 11-12 arasında çalışacaktır. 5. Pratiklik. Dijital zaman saatinde ayar göstergeden yapıldığı için biraz uğraştırıcı olabiliyorken mekanikte bu işlemi yapmak sadece tırnakları indirmekten geçiyor. 6. Dijital zaman saatinde saat ilerlemesi dijital devreler ile yapıldığından herhangi bir ses çıkarmaz. Mekanik zaman saati ise kadran hareketini mekanik olarak yapar. Bu da tamamen sessiz bir ortamda kayar mekanizmalı bir duvar saatinin çıkardığı gibi tıkırtılı bir ses çıkartır. Son olarak fiyatlara bakalım. Fiyatlar zamana göre değişkenlik göstereceğinden dolayı kıyaslama amaçlı temsili fiyatlar üstünden gideceğim. Dijital zaman saatini piyasada 5-6 liraya bulabilirken mekanik zaman saatini piyasada 3-4 liraya bulabilirsiniz.
Hangisi daha iyi şimdi?
Bu tamamen senin önceliklerine kalmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.